Ver bir beşlik, bir yüzlük. Hayır. Baba, oh. Hey merhaba marshmallow adam. Merhaba. Kendini nasıl savunacaksın? Suçluyum. Ee, kız arkadaşına ilgili bir problem var. Problem ne ki? O oh, at yumrukluyor? Çok fazla paça var. Bebekler nereden gelir? Bebek silanda. Ne? Oh. Seni seviyorum. Bir erkek arkadaşım var. Oh, olamaz. Hala hayattayım. İşte benim oğlum. Hayır oğlum. Baba yardım et. Yemekten ne var? En sevdiğim. Hadi şu partiyi coşturalım. Bu bir uyuma partisi. Evet. Merhaba Güneş. Merhaba. Ölmek için hazır mısın? Hayır. O zaman sonra geleceğim. Büyüdüğünde aynı senin gibi bir doktor olacağım. Aa, oh, büyümeyeceksin. Özgürüm. Seni kameralarda yakaladık. Ve ben de size çiçek getirdim. Hadi iyi hep beraber balina dansı. Aman tanrım. Sen bir aptalsın. Burnunu çaldım. Burun nedir? Ben bilmiyorum. Şimdi sana bir tane kapatacağım. Hem de çatına Yapma Bu okul hayatta kalma okuldur beyler Sen kaldın Burada brazan çalmak yasaktır Kafama sıkar giderim Çat şut Kim o? Ben kapı birader Havuç göze çok yararlı değil yolla Beni kandırdı Mamu. Ma ne yaptın Medir? Eyvah. <laughs> Annem ne kadar tatlı ki. Onun neresi tatlı? Onun bıçağı var. Ne bıçak mı? Yenge vallahi ayıp oluyor bak. <laughs> patlıyam patlıyam şekerliyam. <laughs> Bu hamburger değil mi? Hayır ben eskiden bir inektim. <laughs> my little pony, sevgilim pony, my little Vurun pezevengi. <laughs> Oxford mezun olmama rağmen hala saat okumayı bilmiyorum. Ne çiziyorsun bebişim? Ne bileyim böyle ay çizdim işte. Tamam. Baba çok sıkıştık acil kedi lazım. <laughs> Açsın bakayım ağzını uçak geliyor. Bacı doktor mu doktor? Ben doktorum. Sazan avı. <laughs> Burnunu çaldım. <laughs> Yo no, hayır burnunu çaldı. Hey dostum bana yardım etmelisin. Kravatımda bir şey var beni öldürmek istiyor. Ne no, olur no, no, bana yardım et. Lütfen canımı yakma. <laughs> Merhaba Bay Park Metre. Merhaba. Hey dostum gel gel gel. Çiçeğimi koklar mısın? Hmm. <gülüyor> <Lan>. <gülüyor> <Hı>. Selam dostum. <laughs> ne yapıyorsun lan sen manyak? <laughs> level atladı. Ay bir bana yardım etsin çantamı çalıyor Allah. Ya sizi kurtaracağım güzel bayan. Ağaç gücü aktif edilsin. Geber patates. Hayır. Hmm, pasta. Ah, Ne yapıyorsun lan? Benim karım ve çocuklarım var. No, hayır. Ölmek için daha çok gençtim ben. No, tanrım, ben ne yaptım? Onları onu çok sevdiğimi söyle ne olur. Baba. Aa, hayır. Hayır. <gülüyor> <gülüyor> pasta yaptım lan bak. Vay neli yaptın? Pastalı pasta. Şarkı söyledim. Dans etmeyi severim. Trenleri severim. Hey adamım yukarı baksana. Vay şerefsiz midemi çaldı? Geber patates. Bugün değil. Haha ha, sonunda bilameye araba sürmeyi öğretebildin. <laughs> Ama biraz öyle gitti. Doktor içimde salak bir mutluluk var. Nereden biliyon lan? Rainbows. Oraya çık ve lanet olası yarışı kazan! Kurabiye isteyen var mı? Ya, kurabi, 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 kurabi. Trenleri severim. Aydaki kutu payısı! Yo, kutu payısı değilim. <laughs> Okumayı bilmiyorum. Kedi savaşı! Hayır sakın yapma benim kedilere alerjim var. Bu bayramda ne istiyorsun? Trenleri severim. <laughs> la be la, la. He, yalan sen çarpsın ama. Hey yeni köpeğime baksana iyi edersin. Köpek mi dur bakayım. Aa! Burada köpek falan yok ki. Kanki sandviçimi gördün mü ya? Senin sandviçin benim. Az tutacağım şunu kanka? Eyvallah. Ne yapıyorsun kanka? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun kanka? Yapma. Ezik yer çekimi. Elveda dünya. Tamam kanki akşam amaç var onu. Dur birader akşam amaç vardı nereye gittin ya? Hacı senin yüzüne ne olmuş? <laughs> ben de onu diyorum ne olmuş? Kanka ne yapıyorsun ya delirdin mi Hacı kendine gel ya. Ali Sezai modundayım kaçıl. <laughs> tamam yavrum şimdi kaktüse sakın dokunma tamam mı? Seni doğuracağım ataş doğuraydım. Tatlım bebeğimiz yanıyor. Oku çıkı çıkı. Ateş düştü yeri yakar. İnan bana onu yapmak istemezsin. <laughs> Karşıyım bak yeni kamera aldım nasıl? Lan bu kamera iki Geber patates. Tren <laughs> gelir hoş gelir. <laughs> ben interneti bulacağım. <laughs> ben bir kitap bulacağım. Oh. <laughs> <Science Show>. Piano. <laughs> <laughs> Hanginizin fikriydi lan bu? Karın seni aldatıyor. Hey genç insan burada kaykay yapmak yasak. Kapat çeneni dostum sana soramıyorum. Ben bir pasta olmak istiyorum. Yav yavrum. Güzel şapka moruk. Eyvallah. Ne safsın lan yalan söylemiştim. Sen de çok yüzsüzsün. Tatlım yeni ayakkabılarımı nasıl buldun? Sen bir koltuksun tatlım. Benim de hayallerim vardı. Tatlım evet zaman makinesi. Aa kamera abi hangi kanalı ya? Çabuk suratıma vur. <laughs> Ellerini kaldır seni soyuyorum. Asıl ben seni soyuyorum. Ya nasıl yani ya? Lan zibidi zibidi yakalanan yakaladım, atıyorum. Yakaladım yakaladım yakaladım. Mustafa şey. Uzaylı istilası. Peyniri atıııııııııııııııııı yeah. Ben büyüdüğüm zaman ayağı uçmak istiyorum Büyümene gerek yok <laughs> Ey babi Şu merdivenden düşmeyi bir daha yap sıra Tamam dostum <laughs> Adamın dibisin lan Ay ne kadar güzel görünüyor Senin yanındayken mehtabını eyleyim ben Lan öp artık şu kızı. Dünyada çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi. Ne abi gucuk tuspa? Abu. Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam okey okey. Bunları neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Anan <laughs> Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? He valla. Adamsın. Oğlum biz çok so <laughs> so farklıyız lan. Bak burada küçük bir tospa var. Abu. <laughs> Az tutacağım şunu kanka. Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır bugün empati yapın günü. Yo olamaz. <laughs> Yık ye bir kere eller o numarayı. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi sana bir tane kapatacağım